Merhaba sevgili takipçilerim. İzmir Medikal Tamir'den kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sevgili arkadaşlar, bu sene 2024'ün son işiydi arkadaşlar. Bu arada herkese iyi seneler demek istiyorum. Bu camiada olan, olmayan herkese mutlu, huzurlu bir sene geçirmesini diliyorum. İnşallah önümüzdeki sene herkes için hayırlısı olsun, güzel, mutlu bir şekilde geçsin. Evet, senemizin son işinde 7 adet motorumuz vardı. 1 adet konsolumuz, 4 adet de kablomuz vardı arkadaşlar. Bunları yaptık. Kullanıcımıza hayırlı olsun. Vatana, millete hayırlı olsun. Ameliyatlarda güzel güzel kullanılsın. Bir daha arıza yapmasın dileğiyle herkese selamlarımı söylüyorum ve bu seneyi mutlu bir şekilde kapatmanızı diliyorum. Herkese iyi seneler arkadaşlar.